Gençler, çaylar benden.
Vay Hayri abi, keyfin yerinde.
Sezon başlıyor oğlum. Meşaleler hazır.
Bitti o günler. Asıl Passolig kartın hazır mı? Passolig kartla bilet alıp öyle giriyorsun maça.
Ha, 15 liraymış be.
Her gün çaya kahveye veriyorsun 15 lirayı.
Hayri abi, hesaplayacaksan cebindeki kartlara verdiğin 50 lirayı hesapla. Passolig kartla hem maçlara giriyorsun, hem alışveriş yapıyorsun, hem puan kazanıyorsun. E bir de toplu taşımada kullanıyorsun be abi. Bizim şehirde Passolig'le otobüse biniyorsun.
Adamlar daha ne yapsın? Kuş mu kondursunlar?
Senin gibiler yüzünden ceza yiyip maça giremiyoruz.
Sefada da cezada da taraftar bölünmez. Pardon kardeş bile. Gişe nerede ya?
Bunlar ne abi?
Kas abi, Türk kası.
Seni biraz inceltelim, sen bayağı kas yapmışsın baksana. Kağıt bilet artık yok. Passolig kart al kendine. Yükle biletini, seyret maçını.
Passolig kart nasıl alacağız ya?
Çıkar telefonunu, gir passolig.com.tr'ye. TC kimlik numaranı biliyor musun?
Biliyorum tabii, her yere veriyorum.
Tamam, yaz şimdi. Çek şimdi fotoğrafını.
Seni sevdim ya, selfie çekelim beraber ya.
<laughs> Yok öyle olmaz, vesikalık çekeceğiz.
Ha dur, yakışıklı oldu.
İşte bak, bu kadar basit.
Aa, artık sürünmek yok ha.
Türkiye'nin en özellikli, en ekonomik spor, eğlence ve yaşam kartına sahip olmak için Passolig.com.tr'ye gir, kartını al. Passolig, takımını seç, birlikte kazan.